Bana asla dokunmadı ama yemin ederim, o bakışın karşısında tamamen çıplak hissettim kendimi. Belki abarttığımı düşüneceksin. Ama onun bana bakış şekli. Sanki gözleriyle soyuyordu beni. Hayır, bana asla dokunmadı. Ama her onunla yalnız kaldığımda kendimi çıplak hissediyordum. Sanki tüm sırlarımı biliyordu. Hatta kocamın bile bilmediklerini. Ve bu hikayede bir bakışın bir dokunuştan daha tehlikeli olabileceğini öğrendim. Belki sen beni anlarsın. Ya da sadece nasıl bittiğini hayal etmekle yetinirsin. Videonun sonuna kadar benimle kal, çünkü bu hikaye, belki de kendi evine başka gözlerle bakmana neden olacak. Ve bak, eğer bu video seni sonuna kadar tuttuysa, kanalda bin aboneye ulaşmama yardım et. Aşağıdaki butona tıklaman yeterli, ücretsiz, hızlı ve inanın, günümü güzelleştiriyor. O, evimize ilk geldiğinde hiçbir şey fark etmedim. Daha doğrusu, fark ettim de, görmek istemedim belki de. Kocamın amcası. Yıllardır görmediğimiz, uzak bir akraba. Eşi vefat etmiş. Yalnız. Yaşlı. Sessiz biri. Evimizde birkaç hafta kalacak, dedi kocam. Senin gibi biriyle ilgilenirse mutlu olur, dedi hatta. Ben de başımı sallayıp gülümsedim. Ne diyebilirdim ki? Ama daha ilk günden bakışları beni rahatsız etmeye başladı. Yüzüme değil, gözlerime değil. Doğrudan vücuduma bakıyordu. Sanki beni tarıyordu. Sanki içimden geçiyordu o bakış. Sabah uyanıyorum, mutfağa iniyorum. Kahvemi alırken beni izliyor. Sessizce. Konuşmadan. Gözünü bile kırpmadan. Kocam bir şey anlamıyor. Hala onun masum, yalnız amcası olduğunu sanıyor. Ama ben, ben bir kadınım. Ve bir kadın hisseder. Bir erkek sana nasıl baktığında o bakışın içinde ne olduğunu anlar. Ona göre ben sadece gelin değilim. Ben kadınım. Ve o da bunu biliyor. İlk başta kendi kendime abartıyorsun, dedim. Yok canım, yaşlı adam işte. Ama zaman geçtikçe o sessizlik, o gözler, o nefes alışları İçimde bir şeyleri uyandırmaya başladı. Korku değil. Tepki değil. Ama başka bir şey. Adını koyamadığım ama hissettiğim bir şey. Sen hiç birinin gözleriyle soyulduğunu hissettin mi? Hiç bakışlarla sahip olunduğunu düşündün mü? İşte ben tam da bunu yaşadım. O gün kocam işe gitmişti. Evde sadece ikimiz vardık.
Ben odadaydım. Kıyafet değiştiriyordum. Kapıyı tam kapatmamıştım, çünkü neden kapatayım ki? Evde yabancı yoktu sonuçta, değil mi? Ama sonra bir şey hissettim. Bir bakış. Derimin üzerinde gezen, sessiz bir bakış. Yavaşça döndüm. Ve oradaydı. Kapının eşiğinde. Hiçbir şey söylemeden bana bakıyordu. Kaçmadı. Gizlenmedi. Suçlu gibi yapmadı. Sadece baktı. Ve o an sanki zaman durdu. Gözleri gözlerime değmedi. Daha da aşağıdaydı. Beni baştan aşağı yavaş yavaş izliyordu. Sanki kıyafetlerimin altında ne olduğunu ezbere biliyormuş gibi. Sanki daha önce görmüş gibi. Bedenim dondu. Ama içimde bir sıcaklık yayıldı. Utanç mıydı, korku mu? Yoksa başka bir şey mi? İtiraf edeyim mi? O an bir parçam onun kaçmasını istedi. Ama başka bir parçam kaçmadığı için rahatladı. İçimdeki o fısıltı var ya. Bak seni istiyor. Diyordu. Bu kelimelerle anlatılacak bir şey değil. Bu bir kadınla bir erkeğin arasında gözle görülmeyen ama hissedilen bir gerilim. Beni rahatsız mı etti? Evet. Ama aynı zamanda beni hatırlattı. Ben hala bir kadınım. Ve o da bunu fark etti. Biliyor musun? Bazen biri seni istemese de olur. Ama seni gözleriyle arzularsa, o his çok daha tehlikeli olur. İşte tam o andan sonra hiçbir şey aynı olmadı. O an göz göze gelmedik. Ama bakışları zaten yeterince konuşuyordu. Sanki bedenime değil, içimdeki o gizli yere dokundu. Kimsenin bilmediği, kimsenin girmediği yere. Kapıyı kapatabilirdim. Ona bağırabilirdim. Kocama söyleyebilirdim. Ama hiçbirini yapmadım. Sadece kaldım. Sessizlikte. Hareketsiz. Bir kadın bazen bağırmaz. Ama içinden geçenleri gözlerinden anlarsın. Ve ben o anda bir karar verdim. O bakışlara izin vermeyecektim artık. O gerilimi, o gizli oyunu bitirecektim. Çünkü bir yerde eğer sınırı çizmezsen, çizgiyi aşmak çok kolay olur. Ve biz o çizgiye çok yaklaşmıştık. O gece koltuğa oturduk. Aynı odada. Televizyon açık. Ses var ama biz susuyoruz. Aramızda kelimeler değil, bakışlar dolaşıyor. O bir adım atarsa ben düşerim. Ama ben bir adım geri durursam, belki de her şey kontrol altına alınır. Ve ben geri durdum. Gözlerimi kaçırdım. Ayağa kalktım. Yavaşça mutfağa yürüdüm. Kendimi toparladım.
Derin bir nefes aldım. Aynaya baktım. Ve kendime fısıldadım. Sen onun oyuncağı değilsin. Ertesi sabah. Yeni bir kadındım. Kararlı. Sessiz ama net. Onunla yalnız kalmaktan kaçındım. Bakışlarını görmezden geldim. Konuşmadım, cevap vermedim. Mesafe koydum. Ve belki de ilk kez ben kazandım. Ama içimde bir soru hala yankılanıyordu. Eğer o adımı atsaydı, ben durabilir miydim? Sen olsaydın, ne yapardın? Ertesi gün ev sessizdi. Kocam yine işteydi. Ama bu defa ben bekledim. Onun gözüme göz değmesini değil, benim gözümle ona sınır çizmeyi. Mutfağa çağırdım onu. Sesim sakindi. Ama içim doluydu. Karşımda durdu. Gözlerini benden kaçırmadı. Ben de kaçırmadım. Ve dedim ki, ne yaptığınızı biliyorum. Ve artık yetti. Tek kelime etmedi. Ama ilk kez başını eğdi. Bakışlarını indirdi. Sessizlik vardı aramızda. Ama bu sefer benim sessizliğim güçlüydü. Onunki suçluydu. O an anladım. Bir şey yapmasına gerek yoktu. Dokunmasına da. Zaten her şey bakışlarda yaşanmıştı. Ve ben artık o oyunun parçası olmak istemiyordum. O günden sonra ne beni o şekilde izledi, ne de yanımda o eski halini gösterdi. Uzaklaştı. Soğudu. Bir yabancı gibi davranmaya başladı. Kocam fark etmedi. Hiçbir şey anlamadı. Ama ben her şeyi çözmüştüm. Ve kendi sınırımı kendim çizmiştim. Biliyor musun? Kadın olmak bazen sesini yükseltmek değildir. Bazen sadece bir bakışı geri vermemek yeter. Bir adımı atmamak. Bir boşluğu doldurmamak. Ve işte o zaman güç sende olur. Ama içimde bir yerde hala şu soru dolanıyor. Eğer hiçbir şey demeseydim, acaba nereye kadar giderdi? Belki senin de aklında aynı soru var, değil mi? Bazen bir dokunuş olmadan da iz bırakılır. Bazen sadece bir bakış bir kadını eksiltir. Ya da tamamlar. Ben eksildim mi, bilmiyorum. Ama o gözlerin ağırlığını hala omzumda hissediyorum. Bir daha karşılaşsam, yine aynı soğukkanlılıkla durabilir miyim bilmiyorum. Ama bugün, bugün en azından şunu biliyorum. Ben sınırımı çektim. Ve o artık oraya adım atamıyor. Peki ya sen? Sen hiç bir kadının bakışlarında kayboldun mu? Ya da bir kadını sadece gözlerinle soyduğunu fark ettin mi?
Fark ettiyse ne hissettin? Açık ol. Bana yaz. Buradayım. Yorumlarda seni bekliyorum. Cevap veririm. Birebir. Sadece seninle konuşuyormuş gibi. Ve eğer bu hikaye sende bir şey uyandırdıysa, bir şeyleri düşündürdüyse, beni bir tıkla destekleyebilirsin. Beğen butonuna dokun. Abone ol. Sadece bir saniyen alır. Ama bana çok şey katar. Ve bak. Ekranda başka bir hikaye çıktı şimdi. O da seni bekliyor. Bana yetmediysen, orada devam edebiliriz. Görüşürüz. Ama sadece istersen.